Merhaba değerli arıcı arkadaşlarım. Arılara Fısıldayan Adam kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere yerinde bölmeyi göstermiştim. Eleştiri, eleştiri aldığım arkadaşlarım olmuştu. Arı bu şekilde bölünmez diye. Bu yerinde yaptığımız bölmenin sonucunu sizlere bir kovanda göstereceğim. Diğer kovanlarda aynı, şüpheniz olmasın. Hadi geçelim de görelim. Evet arkadaşlar, kovanımı açtım. Gene tekerle maalesef çekim yapıyorum. Şimdi bunu çekiyorum. Gördüğünüz gibi arı mevcudiyeti çok güzel. Şöyle güneşi de kapatmayayım. Gördüğünüz üzere arı mevcudiyeti çok güzel. Bu arıyı nereden böldük? Hemen buradaki kovandan böldük. Şimdi kovanın önündeki otlar ne işe yaradı? Arının kokusunun dağılmasını sağlattırdım arkadaşlar ben buna. Arı burada kaldı. Şimdi gösterebilirsem sizlere şu şekilde kraliçe arıyı bulabilirsem. Kraliçe arı çiftleşti. Yumurta atmaya başladı bu kovanda. Gayet de güzel bir bölme oldu bakın. Hiçbir arıda da eksiklik yok. Diğer bölme yaptığınız kovanlarla hemen hemen aynı. Hiçbir farkı yok. Şimdi çıtayı böyle koydum arkadaşlar. Bakın kraliçe burada. Geziyor. Gördüğünüz üzere kraliçe burada çiftleşti ve irileşti kraliçe gayet güzel bir şekilde. Şöyle arısını parmağımla açıyorum. Var yavru durumunu size, sirke atımını belki görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere sirkeleri de burada. Gayet de güzel bir şekilde sirke atımı var. Sirkeler benim telefonumda gördüğüm kadarıyla görülüyor. Arı yumurtaya geçti. Şimdi bu arı durmaz. Bu arı Allah'ın izniyle uçacak arkadaşlar. Gayet de güzel bir şekilde yavru atacak. Yerinde bölme bu şekilde oluyor. Gayet de güzel tutuyor. Şimdi bunun içine şerbetliğini koyacağım. Şerbeti dolduracağım. Vitaminlerini vereceğim. Bu arıyı Mayıs sonuna, Haziran başına kadar on çıta yapmayı hedefliyorum. Gördüğünüz üzere yani yerinde bölme gayet de güzel oluyor. Alıp buradan beş kilometre öteye, on kilometre öteye başka yer aramanıza hiç gerek yok. Hele hele bu işi az kovanla yapan arkadaşların hiç bunu aramasına gerek yok. Gayet bu şekilde bölmenizi yapabilirsiniz. Abone olup beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Arılara fısıldayan adamdan bu, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.